Vallahi üniversite okumayı neden tercih etmedim? Bilmiyorum vallahi. Öyle çocukluk aklı diyelim.
Pazarda, pazar dağılmış. Bir cüzdan gördüm yerde. Baktım içine on beş lira mı ne öyle bir şey var. Ya bir fakirindir dedim. Biliyorum on beş lira var hani fakir ancak on beş lirayla pazara gider yani. Kimse de yok hani şimdi kimse olursa mesela normalde pazarlarda zabıta falan duruyor ya. Şimdi geç gittiğim için hiç kimse kalmamış. Sadece atık yani. Pazar atığı var. Vallahi gittim ablam, baktım kimse yok. Sordum daha birkaç kişiye. Kardeş bilmiyoruz dedi. Aslında kısmet senindir dedi yani. Ondan sonra bir baktım kağıta sarmış böyle altı yüz elli lira. Vallahi ablam aldım parayı. O zaman kendime bir tane telefon aldım.
<laughs> En sevdiğim yemek şeydi ya. Adını unuttum şu an. Hani hayvanın içinde var ya. E, şey ya. Hani şöyle oluyor. Dolanıyor ya. Ya unuttum ya şu an. Aklımda, şimdi aklımda aklıma gelmiyor. Unuttum ya şu hani hayvanın içindeki şey ya. Şırdan. Şırdan şırdan.
Bu baykuş. Bu kız. Karanlık bir kız. Tribal kızdır. Kelebek, yıldız. Şu ben Pitbull'un fotoğrafı.
Bir sokaktan geçiyorum. Bir tane ablam geliyor. Yan taraftan geçiyor. Şimdi öyle düşünüyorum arkadaş diyorum hani herhangi bir sıkıntım yok. Yani herhangi bir mahrebi e, zararım yok. Bir tiner içmiyorum, bali içmiyorum hani herhangi bir madde kullanmıyorum. Yani neden yani ne için böyle yani?
Mesela e, sokakta yürürken bir çocuk annesine diyor, anne çöpçü diyor. Anladın?
E, millet bizi hor görüyor. Yani bazı insanlar var yanından geçiyorsun yani yön, yön çeviriyor. Ya halbuki öyle değil, biz hani ekmeğimiz için alnımızın teriyle hani e, çocuklarımızın rızkını hani peşindeyiz. Nasıl söyleyeyim sen? Ya insanın kalbi kalıyor yani.
Ha, halbuki biz dünyanın en temiz işi, en iyi işi biz yapıyoruz. Bir pet şişe bir çöp konteynerinin içine girdiği zaman onu basınç, asit, her şeysi gidiyor. Bizim topladıklarımız daha kaliteli mal olarak geri dönüşüme kazandırıyoruz biz.
İşte bir arkadaşımız işten geldi. Yükünü böyle de artıyor. Şu an seksen üç kilo. Kartonu ayrı kamyonete atacağız. Plastik, pet, te-, teneke, demir hepsini ayrı torbaya koyacağız.
Ama Ferit var ya, Ferit la diye kaçam la, orayı tev bence kiloyu.
Günde sabah dört saat, akşam dört saat. Bazen bir arkadaş olsa bir kola içeriz oturduğumuz yerde.
Kolay bir iş değil. Çünkü biz e, hayat felsefesini en zor yaşayan insanlardanız. Aile karabalıktan dolayı, hayat şartlarından dolayı işte Urfa'dan gelip İstanbul'da kağıt topluyoruz. Kimisi okutmak için, evi geçindirmek için o şekilde, o şartlarla süründürüyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Ne yapmamız gerekiyor? Yapacak hiçbir şey yok zaten. Ancak bu işi yapalım zaten.
Sabah erkenden kalkıyorsun. Yani çöp çöp geziyorsun. E tabi ekmek sonuçta, ekmeğimiz buradan geliyor yani.
Ağır geliyor. İşte yoruluyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Hırsızlık mı yaparız? Olmaz işte o kadar.
Sabahtan akşama kadar mesela hep geziyorsun işte, ağırlık var yani, zor oluyor.
Her bir işin bir zorluğu var ama bu iş daha zor.
Dizlerin ağrıyor işte, çekemiyorsun bazen, öyle zor oluyor.
Bu işi ekstradan yapıyorum şu an. Ben normalde inşaatta çalışıyorum. Mesai dışında hani bu işe geliyorum ben. Şu an beynim zonkluyor yani. Uykusuzluktan, hani yorgunluktan. Ama mecbur ne yapacaksın hani? Fakirliğin gözü çıksın hani. Bizim de alnımıza öyle yazılmış ablam, ne yapalım yani. Gurbetçiyiz hani, çocukları ancak hani üç ayda bir, dört ayda bir görüyoruz hani. Çoluk çocuğu bıraktık. Rızkımızın, kısmetimizin, çocuklarımızın rızkının peşine düştük. Bildim bileni yapıyorum bu işi. on yıl, on beş yıl olmuştur yani.
on üç yıldır. Çocukluktan beri yapıyorum.
Yaklaşık on altı on yedi senedir ben bu işi yapıyorum. yedi sekiz sene sokaklarda çekçek çektim.
Bir geldim kendimi böyle burada buldum. Bir de baktım baya zaman geçmiş buradayım.
Asıl buralıyım. İşte dedelerimin zamanında Suriye'ye gitmiştik o zamanda.
Kalabalık, büyük bir şehir.
Pet, laylon, plastik, bütün altı çeşit, altı çeşit yapıyoruz burada. Bütün malı bitirdiğimiz zaman en son tenekeleri alıyoruz. Tenekeye de ayrı çuvala koyuyoruz böyle. Karton kilosu ayrı fiyata alıyoruz. Bunu ayrı fiyata alıyoruz. Ben geliyorum buraya yazıyorum. Defterleri var böyle. Mesela ismi Cuma olan bir ismi, plastiği, kartonu, alüminyonu. Hepsini ayrı ayrı fiyatla veriyoruz.
Akrabalarımızın depoları var burada. Onda kalıyorum. Bir de iki üç senedir gelip gidiyorum. Memlekete gelip gidiyorum.
Bizim yattığımız yerde hepsi çöpten bulduğumuz, çöpten milletin attığı, milletin fazla olduğu bize verdikleri hepsini bunlarla şey yaptık. Herhangi gitti bir yerden satın almadık yani. Tereyağımız var. Dünden kaldı çiğ köftemiz var, yıkamamışlar. Bu da çöpten bulduğumuz süslemelerle yatağımızı süsledik.
Şurada üç kişi kalıyoruz şu an. Yemek zaten orada yapıyoruz. Ocak var, tüp var. Domates olsa market falan da alıyoruz domates falan işte. Evin kirasıdır, elektriktir, sudur, fatura her şey. Zam gelmiş zaten. Evin kirası şu an ben bir milyar ödüyorum. Diyarbakır'da. De burada ne kadar? Düşün.
İnsan mecbur oldu mu yani her şeye katlanır. Hani diyorlar ya, gülü seven hani dikenine katlanır. Bizimki değil hani. Şimdi çoluk çocuk var. Ee, askeri ücret çıkarmıyor, yetmiyor.
Günlük kağıt fiyatları yükseliyor. Bir anda düşüyor. Bundan e, iki ay önce demir kilosu sekiz milyondu. Şu an dört milyonda bile satamıyoruz.
Ama söyleyeyim o da bize yetmiyor. Ekstradan mecburen bir iş yapmak lazım hani. Şimdi öyle olmadı mı çocuklar aç kalır. Vallahi aç kalır evde. Şimdi ben elektriğe mi çalışacağım, ben suya mı çalışacağım, doğalgaza mı çalışacağım ben? Yemeğe mi çalışacağım?
Torbeki jurabin torbeki. Teriş.
Gece bıçaklayanlar da oldu.
Bir iki üç garsondu. Adama dışarı çık dedi. Adam da çıkmadı. Bir, bir şey çıkardı. Bıçak. Bir şurasına vurdu. Bir de adamlara vurdu.
Tinercilerle de tartıştık. Sarhoşlarla da oldu. Kutu kola var, pet var. Onları almaya çalışırken dükkan sahibi geliyor. Niye döküyorsun, niye açıyorsun?
Rampadan aşağı indim, indiğin zaman var ya. Mesela arabadan, araba da aşağıdan yukarı geldiği zaman çarpma olabilir.
Bir kere bana araba çarpmıştı işte.
Kontörüne bakıyorsun, çöp kontörü biliyor musun? Yani yanında sarhoş bile gelse senden artık şey yapmaz yani. Bakar yani, o da anlar yani, işindesin hani sonuçta biliyorsun.
Suriye'den gelen, Afganistan'dan gelen çoğu ülkelerden hayat şartlarından kaçıp gelen Türkiye'mize sığınan insanlar var. Kağıt toplayarak kendi ailelerini geçiniyorlar.
Afgan. Afgan.
Evet.
Ne zaman geldin buraya?
Ya valla Türkçe bilmiyorum.
Türkiye bilmiyor.
Hani uzaktan çok kötü insanlar olarak görüyoruz. Affedersin, vahşi gibi, hayvan gibi içine girdiğimiz zaman bambaşka bir şeye var, rastlıyoruz yani.
Onlar için daha zor. Çünkü onlar ta Afganistan'dan buraya geliyorlar. İşler nasıl?
Ne?
İşler nasıl?
Türkçe bilmiyorum.
Türkiye bilmiyor, sen nasıl konuşuyor?
Ya.
Şansa bağlı bir iş. Bakıyorsun bir arkadaş geçiyor ama arkasından geçiyor, demir atılıyor falan filan. İyi bir günde bir bakarsın bir adam seni çağırdı. Binada en az en az demir ne diyesem var. Mesela dolap, e, demir, ne desem var yani. O günde en az bin lira kazanırsın.
Bu bizim işler şansa ve kısmete bağlı. Bir gün geziyorsun, yüz milyon para da kazanamıyorsun. Bir gün geziyorsun, bir yerde temizlik var, atık çok. Ona göre para kazanıyorsun.
Günlüğümüz işte e, yüz elli iki yüzü buluyor falan öyle yani.
Değişik insanlarla rastladığımız için, zengin hayatla rastladığımız için böyle sevinerek bir anımız olmadı. Bir çöpte bir şey bulduk. Mesela bir kitabın içinde iki yüz milyon para ya da bir bilezik, öyle bir şeyler ya bir saat veya bir telefon.
Futbolcu falan olmak isterdim ama.
<laughs> Ne yapalım? Çekçekçi olduk. Bir elektrikçi olmak istiyordum. Ama kaynakçı oldum. Şu an çekçek yapıyorum, araba yapıyorum işte burada.
Her geçen gün soğuyorum bu işte. Bırakmayı da düşünüyorum ben kısa zamanda. Ee, tekrar dünyaya gelmek isteseydim, gelmek istemezdim ya. Bilmiyorum ya, dünya güzel değil bence. Boş. Geçip gidiyoruz. Bir bakıyorsun ömür geçiyor.
Şimdi bu şekilde tekrar dünyaya gelmek istemezdim. Tabii yani dünya bu şekilde olsaydı gelmek istemezdim. Hani bu hayatsa, bu rezillikse aynı gelmezdim.
Boş. Bir bakıyorsun ömür geçiyor. Gencim ama benim için hiç boş yani bu dünya. Hiç gelmek istemezdim.
Böyle insanların güzel olmasını hani isterdim. İnsanların birbirine hani olması, uyması, insanların hani ne bileyim birbiriyle anlaşmasını isterdim hani.
Hayallerin peşinde koşsunlar. Her bir zorun arkasında illaki bir şey vardır. Bir kazanç vardır. Yani hayallerin peşinde koşsunlar. Öyle diyeyim. Başka bir şey diyeceğim bir şey yok.